Alsat Cars kanalından herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Vallahi bu videoyu ikinci kez giriyorum. Sesle alakalı bir problem oluştu. Şu an mikrofon olarak farklı bir telefon kullanıyorum. Arkadaşlar yeni videoda yeni konuğumuz Renault Clio. Renault Clio ile beraberiz. Bu Renault Clio normal standart Clio'lara göre biraz daha farklı. O yüzden bu arabanın incelemesini çekmek istedim size. Arabayı incelerken de işte normal Clio'lardan farklarını onları göstermek istedim. Şimdi arkadaşlar bizim arabamız iki bin on sekiz model. E, İkon paket. İkon paket dediğimiz zaman tabii Clio'larda, Renault'larda biraz daha değerli oluyor. Çünkü çoğu opsiyonel özellikler Renault'larda kısıldığı için, işte arka camlar manuele kadar düştüğü için bu tabii ikon paketleri değerli oluyor. Ama bu arabaya değer katan özellik sadece ikon paket olması değil. Arabamız cam tavan arkadaşlar. Clio'larda görmeye alışık olduğumuz bir durum değil. Zaten çok nadir bulunuyor piyasada. Öyle fazla fazla cam tavanlısı seçeneği olan bir araba da değil. Yeni kasasında da eski kasasında cam tavan seçeneği çok olan bir araba değil. O yüzden videosunun çekilmeye değer bir araba olduğunu düşündüğüm için bu videoyu sizlere çekiyorum. Arabamızı inceleyelim. Bakalım beğenecek misiniz? Ya da bu araba hakkında düşünceleriniz neler? Bunun işte yorumlarını videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Renault Clio dediğimiz zaman normal Clio'ya kasa tasarımı aynı. Ama farkları neler? Arabamızın önlerinde led far var arkadaşlar. Led farımız şu şekilde. Zaten burada led far olduğunu belli eden L E D Pure Vision yazısı var mesela. Bu normallerde halojen farken ikon bir Clio'da ya da böyle dolu dolu bir Clio'da led far olarak geliyor. Far deyip geçmeyin arkadaşlar. Bu led farların ikisi otuz kırk bin lira, yani iyi para. Bunlar işte arabaya bu konudan da değer katıyor. Yani led far, halojen far tabii ki insanın konforunu, sürüşünü, görselini etkileyen şeyler. Ondan dolayı bu arabaya değer katıyor. Bir led far dediğiniz zaman otuz kırk bin lira. Onun haricinde arabamızın önünde şöyle piyano bilek detaylar var. Nikelaj, piyano bilek. Zaten tasarım olarak Clio'nun, ben normal boş bir Clio bile olsa tasarımını çok beğeniyorum. Kasası gerçekten güzel bir araba. Bunun da artıları olduğu için güzelliğine güzellik katmış. Ben öyle düşünüyorum. Varsa farklı düşünen yorumlarda görüşelim, buluşalım. İşte arabamızın ön tasarımı bu şekilde. Sis farımız var, led farımız var, piyano bilek detaylarımız var. Bir de arabamızda biraz modifikasyon var. Yani görselliği güzel olduğu için görselliği daha ön, ön planda tutuldu. Yani bu araba biraz daha basık. E, Coilover'la basılmış ve ekstradan jant eklenmiş. Jantlara bakalım. Şöyle e, tasarımı gerçekten güzel tamamlamış. Şöyle on yedi inç güzel bir çelik jantımız var ve ince yanak lastiklerimiz var. Evet, bu arabaya bu şekilde nasıl biniyorsunuz diyen arkadaşlar olabilir. Hayır abi, bu arabaya böyle binin diyen arkadaşlar da olabilir. Kimisi konforu seviyorken kimisi de görsele önem veriyor. Bu arabada görsel biraz ön planda tutuldu. Bence de yapılması gereken en güzel hamle yapılmış. Araç sahibini o konuda takdir ediyorum. Güzel bir hale getirmiş arabayı. Bu arada kumandamız bu şekilde. Kartlı start stop kumandalardan. Bu arada buraya gelmişken aynayı göstereyim. Arabamızın aynası değilin arka camları elle çevirmeyi. Aynamız bile otomatik katlanıyor. Bu konuda Dolu bir araba statüsünde yapılabilecek en mantıklı doluluklar, opsiyonlar koyulmuş. Tabii ki koltuk ısıtma, işte şerit takip, ıvır zıvır bu yıllarda zaten olan şeyler değil. Emin olun bu arabalar için hiç, hiç önemli şeyler değil. Ama gerçekten güzel bir özellik. Dediğimiz zaman aynalarımız otomatik katlanıyor. Bunlar gerçekten bir yere park ettiğin zaman ettiğin zaman yani kullanıcının konforunu arttıran özellikler. Bunu da bu konuda beğendim. Clio özelinde güzel bir özellik olmuş. Ee, arabanın yan detayına bakalım. İşte yan detayı dediğimiz zaman şurada işte kapı kulpundaki düğmeyi görüyorsunuz. Arabadan çıktığımız zaman araba kapılarını otomatikmen kilitliyor. İşte güvenlik anlamında da güzel bir özellik. Görsel olarak da bakın tavanın yarısına kadar cam tavan eklenmiş. Bu hem görsel olarak hem içeride kullanım alanının ferahlığı olarak gerçekten büyük bir artısı var. Arabamızın tavanı açılmıyor bu arada arkadaşlar. Onu bilgisini vereyim. Arabamızın tavanını açamıyoruz. Açılabilir bir cam tavan değil ama emin olun hiç önemli değil. Arabanın içine bindiğiniz zaman böyle Clio'nun içi böyle sanki oluyor Passat. Böyle ferahlıyor, genişliyor. O konuda yani arabayı biraz ballandırarak anlatıyorum ama araba çok güzel yani. O konuda neydi, ne olamayacaktım? Heh, evet. <laughs> O konuda mütevazi olamayacağım çünkü gerçekten çok beğendim. Arabanın içine ferahlık katıyor. Kullanış ve sürüşünüze konfor katıyor arkadaşlar. Ee, orada bir dil sürçmesi oldu. Ee, onun haricinde işte arabanın bir de arka detaylarını göstereyim. Arkadan tasarımına bakalım arabanın. Bakalım arka tasarımı nasıl? Bakın buralar bu arada hep işte nikelaj kaplama. Bunlar hep orijinalinde olan özellikler. Arabamın arkasına geldiğim zaman en beğendiğim görsel opsiyon yine led far arkadaşlar. Şöyle arabanın kumandasını açayım. Zaten görüyorsunuz şu şekilde led farlarımız, led stoplarımız, daha doğrusu öyle tabir etmem daha iyi olur. Stoplarımız şu şekilde. Yine nikelaj, yine piyano black tampon ekleri arabanın tasarımını gerçekten bir üst seviyeye çıkarmış. Yani bu üst seviyeye çıkarmasındaki sebep Clio dediğim gibi kasası zaten güzel bir araba. O konuda söylenecek hiçbir şey yok. Ama işte artıları da işte hem işte kırmızı renk olması özelinde hem cam tavan olması özelinde emin olun gayet güzel bir görsel katıyor. O konuda da yani yapmak istediğim yorum bu şekilde. Arabanın içine geçelim. Bakalım arabanın içi de dışı kadar, yani görseli kadar bize bir artı katıyor mu? İşte cam tavanı olsun, arabanın sürüş özellikleri olsun. Diyoruz ya ikon, biraz dolu dolu bir araba. Bakalım içeride de dolu mu? Yani içeride bize ne vaat ediyor, ne gösteriyor ona da bakalım. Arkadaşlar arabanın iç incelemesine her zamanki gibi şoför kapımızın içinden başlıyorum. Arabamızın içine geldiğim zaman işte burada da farklılıklar görüyoruz. İşte bu arabada çift renk torpido dediğimiz bir özellik var. Arabanın dış rengiyle uyumlu. Şöyle bordo, siyah, normal Clio'lardan biraz daha premium malzemeler kullanılmış. İşte dört cam otomatik. Özellikle vurguluyorum, biliyorsunuz ki Clio Renault severler bu konuda çok eleştiri alıyor arka camların otomatik olmaması durumundan. Kapı saklama alanımız, kapı cebimiz gayet yeterli. Ses sistemimiz de değişmiş. Sadece normal Renault'ların kullandığı ses sistemi değil. İşte burada Reflex Bass dediğimiz özel bir ses sistemi var. Bu da arabanın orijinalinde olan bir detay. Arabanın içine geçiyorum. İçine bakalım.
Şöyle baktığımız zaman anahtarımız işte bu şekilde takılıyor. Buradan start stop düğmesiyle arabamız çalışıyor. Arkadaşlar arabamızın direksiyonunda hız sabitlemesi olsun. Burada otomatik farımız olsun. İçindeki yine çift renk torpido olsun. Klima menfezlerinin kenarlarının hem piyano bilek hem nikelaj detaylarla kaplanması olsun. Bunlar görsel olarak gayet yerine getirilmiş güzel özellikler olduğunu düşünüyorum. Bir de onun haricinde şu ekran. Bu arada arabamızda E D C şanzıman var. Otomatik bir Renault Clio. Yani sizi hiçbir şekilde geride bırakmayacak bir araba. Genelde bunların şanzımanlarında çok problem olmaz ama temiz kullanıldığı takdirde size uzun yıllar güzel, konforlu hizmet edecek bir araba. Bu arada arabamızın multimedya sistemi şu şekilde. Dokunmatik bir multimedya sistemi var. Etrafı yine piyano black detaylarla kaplı. Arabamızda geri görüş kamerası yok ama arabayı geri vites aldığımız zaman park sensörlerimiz ekrandan kontrol edilebiliyor. Burada navigasyon paketimiz var, işte bu şekilde kullanabiliyoruz. Bunların hepsi artı özellikler arkadaşlar. Evet, çok wow, işte multimedyası şöylesi böylesi diyen olabilecek ama işte olmayınca da gerçekten insanı uğraştıran şeyler. Burada A U X ve U S B girişimiz var. Şu şekilde klima menfezlerimizin tasarımı biraz daha farklı olmuş. Vites topuzumuz, şunu çıkarayım öyle bakalım, biraz daha detaylı görelim. Vites topuzunun konumları şuraya yazılmış. Işıklı değil. Işıklı olsaymış iyi olurmuş ama şurada gayet belirgin bir şekilde okunuyor. El frenimiz elektronik değil. Normal standart el freni. Ama burada tabii eko modu var. Eko modunu alabiliyorsunuz. Arabanı eko modda da kullanabiliyorsunuz. Şunu arkadaşın üstünü giydireyim, üşümesin. Arabamızın iç aydınlatmalarını buradan kontrol edebiliyoruz. Ve en güzel ferahlık katan yer burası işte arkadaşlar. Yani kamera görüntüsünde bile belli olur o. Burada cam tavan kullanıyoruz. İçerisi daha ferah, daha kullanışlı. Yani içi dışı güzel bir araba olmuş arkadaşlar. Allah kazasız belasız kullanmayı nasip etsin. Satacağımız zaman da zaten mutlaka Alsat Cars Instagram hesabında görebilirsiniz. Alsat Cars Instagram hesabını da takip etmeyi unutmayın. Bu arada kanala abone olursanız da sevinirim. Biraz da sürüşüne bakalım, gidişine bakalım. Gidiş hakkında yapacağım yorumları da söyleyeyim size. Hani almayı düşünen olan varsa valla detaylı detaylı izlesin işte. İçini dışını, incini cincini göstermeye çalışıyorum ki yani kim almayı düşünüyorsa detaylı bir şekilde görsün. Arkadaşlar şimdi arabayı sürüyoruz. Tabii konfor hakkında çok fazla yorum yapmayacağım. Dediğim gibi arabamız biraz basık bir araba olduğu için konforu biraz daha kaybettik. Ama tabii ki görsel olarak çok fazla artı kazandık. Dediğim gibi her kullanıcının yorumu farklı. Ama gidiş anlamında, viteslerin geçişi anlamında en ufak bir sarsıntı, belirti hiçbir şekilde yok. E D C şanzımanı o konuda ben beğendim arkadaşlar. Yani işte vitesin geçişi, sallanması hiçbir şekilde belirti yok. Vites düşerken de aynı şekilde vuruntu, sallantı hiçbir şey yok. Onun haricinde direksiyon hassasiyetimiz çok yumuşak. Jant lastiğimiz değişmesine rağmen çok yumuşak. Arabanın yol tutuşu bir tık basıklığıyla alakalı artı kazanmış. Yüksekken bir tık daha yol tutuşu konusunda söylemem gerekirse biraz zayıf kalan bir arabaydı ama bu basıklıkla beraber konforu kaybediyor olabilirsiniz ama bir tık güven kazanıyorsunuz. Araba o konuda daha güvenli oluyor. Bu benim görüşüm değil, yani kullanan herkesin deneyimlediği bir şey. O konuda da beğendim. Arabanın artısı var. Tabii basıklığı o kadar da vahim durumda olmadığı için yani normal yollarda, kasislerde rahat geçebiliyorsunuz. Vallahi modifiye seven varsa yaptırsın arkadaşlar. Yani bu arada arabanın koltuklarına bakmadık arkadaşlar. Bu arabanın koltukları böyle yarım deri, yarı süet. Şöyle gördüğünüz gibi normal deri kumaş değil de ortası böyle alkantara dediğimiz böyle yanları deri. Güzel ve oturduğunuz zaman da böyle daha rahat hissettirecek bir koltuk var. Güzel olmuş valla. Ben arabayı çok beğendim. Evet arkadaşlar, Renault Clio hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Ee, sizin de söylemek istediğiniz, işte eleştirmek istediğiniz veya daha da gözümüzden kaçan bir nokta varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Alsat Cars Instagram hesabını takip edip Alsat Cars YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.